Şey nerede Fulyam? Çakmak nerede? Çakmağımızı getir. Masamızı topladın mı?
Camın önünde kızım, camın önünde.
Camın önündeymiş çakmağımız da. Merhabalar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Evet, bugün daha henüz saatlerimiz bayağı bir erken.
On bir buçuk.
on bir buçuk yani video için erken. Biz normalde öğleden sonra çekiyorduk.
Evet.
Cumartesi günlerden hemen böyle videomuzu paylaşalım ki ihtiyacı olanlar da gitsin alsın. Yine biz bugün gördüğünüz gibi bir sepet dolusu indirimle geldik. Hemen ne aldık şöyle göstereyim. Şöyle bayağıdır indirime gelmemiştir. Belki de gelmiştir de bizim haberimiz yoktu.
Yoktu gülüm. Bu çoktan beri üç aydır en ucuz fiyat bu peynir için. Ben hep de görüyorum ya.
He, bilmiyorum ama izindeyken var mıydı onu bilemeyeceğim de. Şöyle biz zaten her zaman böyle gavda alıyoruz yani başkasını diyemiyoruz. Bu da gezmeler falan var. Onlar birazcık değişik geliyor bize. Şöyle peynir aldık. Hemen göstereyim.
dört yüz gram.
Evet, dört yüz gramlık, aynen öyle. Bir kiloluklar iyi olmuyor ya. dört yüz gram böyle açtın mı tekli sucuklar gibi bunlar daha iyi.
Evet.
Şöyle hemen, bugün de hava inanılmaz sıcak. Sabah erkenden işimizi hallettik geldik. Dedik sıcağa kalmayalım.
Hem sıcak hem sıkıcı.
Evet, havada sıkıcı yani. Şu tek kalmış demek ki
iki, dört, altı, sekiz, on beş tane almışız.
on beş almışız.
Evet.
Evet, bir tane daha olsa on altı olacakmış şunu eşine. Ee, bunlar şimdi Netto'dan aldık. Böyle söyleyeyim şeyini, sonra bazen iyi dinlemiyorlar. Aldığınız yeri söylemediniz falan diyorlar. Netto'lardan aldık. Fiyatları normal alırsanız indirim olmadan iki euro yetmiş dokuz, indirimli hali bir doksan dokuza.
Hiçbir kart mart lazım değil.
Evet, hiçbir şey lazım değil. Yani bir pakette seksen kuruş inmiş oluyor.
Evet, biz daha gittiğimizde daha karton karton vardı.
Evet, doluydu.
Yani biz sonları almadık, daha vardı.
Aynen öyle. Onu da söylemiş olalım. İhtiyacınız varsa bazıları,
Alma, alırken sayı, sayı ihtiyaç şey yok yani, sınırlaması yok.
evet, sınır öyle bir şey yok ya. Önceden vardı değil mi öyle şeyler?
Evet, evet.
Artık şimdi sınırlı mınırlı yok. Kendine güveniyorsan, kaç paran varsa parana göre alırsın.
Evet.
Dediğim gibi Netto'dan aldık. Fiyatı bir doksan dokuza. Ondan sonra bir de böyle peynir aldığımızda şeyi soruyorlar işte, siz bunu nerede şey yapıyorsunuz, dondurucuya mı koyuyorsunuz diye. Biz hiç dondurucuya koymuyoruz. Zaten peynir çabuk tükenen bir şey olduğu için dondurucuya koyarsak herhalde çıkınca sulu gibi olabilir yani. İyi olmaz.
Yani günlük şey diyebilirsin, bir paket bir günde bitiyor bizim. O, o kadar yani.
Aynen öyle. Böyle yani. Hadi bakalım o zaman ihtiyacınız varsa siz de gidin alın. Söylemesi bizden, alması sizden diyelim. Ben bunları dolaba yerleştireyim.
Bütün Netto'da var.
Şöyle hemen mutfağıma girdim. Yavaş yavaş hazırlıklarımı yapayım. Hamurumu yoğurmuştum. Bayağı. Burada öyle bir torba geçirmişim ki dar şöyle. Evet, hamurum gayet güzel kabarmış. Burada hemen ne yapacağım? Kıymalı pide yapacağım bugün. Kıymalı pideyi çocuklar çok seviyorlar. Dedim ilk hazırlığım kıymalı pide ile olsun. Şöyle malzemelerim. Kuru soğanımız var. Kırmızı biberimiz, yeşil biberimiz, domatesimiz. Soğanıma bakacağım. Fazla gelirse bir tanesini yaparım. Bahçeden maydanoz getirdim. Onları şimdi yıkayıp ayıklayacağım. Bayağı da kocaman olmuşlar. Böyle iç harcını hazırlayayım. Ondan sonra pide yapımına başlayacağım. Hadi bakalım. Şöyle yapayım da. Evet arkadaşlar. <laughs> Vallahi ben bugün sabah bir pide yapacaktım. Birazcık herhalde böyle çektim. Ondan sonra bir daha çekmeyi falan aklıma bile gelmedi. Unuttum. Yani saatler oldu. Biz karnımızı doyurduk. Neredeyse ikinciye acıkacağız. Aklıma geldi dedim ben hiç çekim yapmadım bugün. <laughs> Şunlar da biraz fazla hazırlamıştım zaten hamurumu da. Pidelerim artmıştı bunlar. Daha hala ılık da gerçi. Yani saatler oldu. Yedik içtik. Anca benim böyle. Bunlar da kalmasa herhalde çekmezdim artık. Unuttum yani. Neyse. Pidelerimizi yemiştik. Şimdi birazdan da pastamızı keseceğiz. Birazcık buzluymuş pastamız. Bir buzu erisin. Mumlarını da hazırladım. Ondan sonra pastamızı da keseriz. Afiyetle yeriz. Böyle yani doğum günleri bizim için evde çocuklarla böyle kendi kendimize iyi oluyor. Yiyip içiyoruz. Hadi bakalım. Pastayı da göstereyim de <laughs> onu da unuturum. Bir de unuttuğum gibi. Vallahi bugün aklım nerede bilmiyorum. Unuttum her şeyi. Oh, bundan sonra burası iyiymiş ya. Şeye de gerek yok <laughs> merdivene. Hatta şöyle yapalım. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine yemyeşil bahçenin içerisindeyiz. Bahçede beş dakika işim vardı. Çıktım. Bir saattir bitmedi niyeyse. Onu da yapayım, bunu da yapayım derken bayağı bir bir şeyler yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Sağ olsun eşim de geldi. Birazcık çileklerimiz vardı. Çileklerin kenarlarını böyle şey yapacağız. Gergi. Sağa sola gitmesinler diye. O da onlarla meşgul. Bakalım. Bayağı bir uzaktayız. <laughs> Şöyle.
Allah.
Hatta şöyle göstereyim bir saniye. Dikkat. Döndür döndür döndür. Evet. Şöyle.
Tavşan şeysi gibi oldu.
Ha, değil mi? Kaçmasınlar diye. Şöyle bunları hazırladık.
Şimdi çileklerin kenarlarına yapacağız. Sağa sola gitmiş çileklerden. Yalnız bunun takaları takaları ele batıyor.
Bunlar az.
Dikkat etmem lazım.
Hangi takaları?
Şu taka yapmışsın ya şuralar telle onunla.
Ha. Ha, onları ellemezsin ya oğlum.
Ele batıyor. Al sen bunları.
Yani hem gölden ortaya çıkıyor hem Arı.
<laughs> Aynen öyle. Aynen. Annem. Hadi annem. Masayı falan güzelce topla, tamam mı? Hadi prensesim. Evet şöyle göstereyim. Yukarıda işlerim vardı. İşlerimi hallettim geldim. Bir baktım. Bizim iş bitmiş neredeyse. yüzde doksan beşi bitmiş. Şöyle küçük bir yeri kaldı. Dur annem bir. Şöyle şurası kalmış. Şimdi eşim orayı da kapatıyor. Bakın böyle gayet güzel olmuş tüm etrafını. Bir de şöyle tel yapmışız ha. Şöyle çilekler kenarlarından çıkıp gitmesin diye. Artık seneye burası komple çileklik olur şöyle. Buradan burası. Bu sene çilek az diye şuraya çilek ekmiştik. Ekmiştik diyorum, dikmiştik. Kaufland'dan almıştık bunları. Şuraya da böyle ıvır zıvır yapmıştım ama artık seneye hiçbir şey yapmam. Komple çileklik olur değil mi prenses? Dolap burası böyle. Prensesim seni göstereyim mi? Gel bakalım şöyle. Prensesim yorgun teyzeleri. Birazcık daha alışamadık değil mi erken kalkmaya?
Evet.
Tatilde alıştıydık tabii böyle on bir on ikiye kadar yatmaya. Okulda açılınca birazcık böyle oldu ama olsun. Haftaya alışırız. Matilda. Matilda. Buradayım burada. Funda sanki Matilda bizi unutmuş gibi biraz değil mi? Birazcık bizi unutmuş Matilda. Annem neredeymiş Matilda? Nat? Buraya çağır ablası, buraya çağır. Gel. Fulya az önce ona peynir verdi. Bizi görmeyeli birazcık unutmuş. Ben de hemen ne yaptım göstereyim. Şurada böyle komple naneler vardı. Tohuma gelmişler. Fark ettin mi Funda? Makasla hepsini kestim. Burayı böyle temizledim. En azından yeni naneler oluşsun. Öbürküler kartalmış. Hak var ya bak. Nereden ses geliyor diye bakıyor yaramaz. He? Nereden geliyor ses? Bizden geliyor, bizden. Gel. Hazır mısın? Hadi bakalım göster kendini. Yüzümü kara çıkarma. Hay maşallah. <laughs> Evet. Funda'nın zayıflığının sırrını öğrenmek istiyorsanız sırrımız bu değil mi?
Evet.
Hemen bir şey yiyor, bahçeye çıkıyor, spor. Top oynar, spor yapar. Onun için yediğini eritiyor böyle.
Evet.
Hatta ben şimdi şey yapmıyorum da kirazın tepelerine falan çıkar ama şimdi çıkma annem. Ta tepelere çıkar gelir böyle. <laughs> Kızlar dikkat düşersiniz. Dikkat edin. Ferhat'tan düşersin. Evet, sonunda bitti. Bayağı bir güzel oldu. Ne demişler? Başlamak bitirmenin yarısıdır. Başladın mı bitiyormuş demek ki. Şu şu kenarda var ya. Ben de rokola vardı. İçindeki rokoları temizledim.
Hangisi?
Bak şu çilekleri koparıp koparıp şey yaptım. Şöyle gezdiriver.
Evet.
Görüyor musun yeşiller? Onlar çilek hepsi.
Ha, okey.
Can suyu veren de ölmesinler.
O çilek ölmez kolay kolay da.
Şu uzanan şeyleri, çileklerin birazını kopardım. Şöyle boş yerleri diktim. Bir de şurada var, şu kenarda yeterli. Hı, sağ ol, eline sağlık. Güzel oldu.
Elimden geldiği kadar.
Güzel güzel.
Daha iyisi olur da. O kadar.
İki çiviyi bir araya getiremeyenler var. Boş ver, iyi. Güzel olmuş.
Hele koca şey aklıma geliyor. Tavşan <laughs> ayakkabısı aklıma geliyor.
He, tavuklar, civcivler, minikler kaçmasın diye yapıyorlar ya.
Ya şimdi olmaz, tele olmasa aran tutacak gene başka yapacak. Onun için.
Evet.
Al şunu.